Tatlı kedicikler.
Çok tatlıyız.
Çok tatlıyız.
Ama en tatlı benim.
Miyav.
Miyav.
Postacı kediler.
Güzel bir günün sabahında sevgili Bay Postacı posta aracıyla paket teslimatı yapıyordu. Ama birden bir aksilik oldu.
Hey!
Hey, bekle.
Hey!
Aa, olamaz. Anlaşılan birileri paketlerini teslim alamayacak.
Eminim bunları almayı çok istemişlerdir.
Neden paketleri biz teslim etmiyoruz? Postacı kedi olmayı hep istemişimdir. Bu da bir fırsat.
Postacı kedi olduk.
Postacı kedi olduk.
Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Ancak su paketlerin üzerindeki adresleri silmişti. Bu durumda kime neyi vereceklerini nereden bileceklerdi?
Aklıma harika bir fikir geldi. Paketlerin şekillerini inceleyerek kimin hangi kutuyu alacağını tahmin edebiliriz. Örneğin bu çok güzel bir paket. Güzel bir kurdele ve fiyonkla süslenmiş. Böyle güzel şeyleri kim sever?
Tabii ki cupcake.
Tabii ki cupcake.
Aa, bu gerçekten harika bir şey.
Galiba bunun da içinde sıcacık bir kazak var. O yüzden bu Duman'ın olmalı. Çünkü sürekli üşütür o.
Sanırım bunun içinde siyah bir şemsiye var. Siyah rengi en çok seven kedi kim? Tabii ki bizim Gece. Oo.
Bu son paket kimin olabilir? Belki Tarçın için alet edevat gelmiştir.
Ya da lekeli için bir uzay cihazıdır.
Bu gizemli kutuyu şimdilik kenara koyalım. Önce diğerlerini teslim edelim, tamam mı?
Tatlı kedicikler önce gecenin paketini teslim etti. Ama içinde şemsiye yoktu. Bir tablet gelmişti. Üstelik hiç de siyah değildi.
Aa, bu pembe. Sevmem.
Sonraki durakları Duman'ın eviydi. Ona sıcacık kazağı verdiler.
Ha, olamaz. Benim istediğim şapka bu değildi. Ben ucunda çan olan gökkuşağı renginde bir şey istiyordum.
Cupcake de güzel kurdeleli ve fiyonklu paketi aldı.
Aa, bu nedir? Başım sirk çadırı gibi görünüyor.
Şimdi bu son paketin kime verileceğini tahmin etmemiz gerekiyor.
Hey durun! Ben bu komik görünümlü palyaço şapkasını almamıştım. Ben tablet almıştım.
O zaman bu komik görünümlü şapkayı kim almış olabilir?
Herhalde palyaçoları seven biridir.
Aa, o zaman Duman olmalı.
Bu benim istediğime daha çok benziyor. Şimdi tam gerçek hayattaki palyaçolar gibi oldum. <laughs> Bir palyaçonun üzerinde asla öyle siyah bir şey göremezsiniz.
Ama Gecenin üzerinde görebiliriz. Ha, yaşasın kazam. Güzel ve kapkara.
Üstünde gerçekten çok şık durdu.
Bu da Cupcake'in sipariş ettiği pembe tablet olmalı.
İşte bu gerçekten çok güzel.
Tatlı kedicikler bütün paketleri gerçek sahiplerine ulaştırmayı başarmıştı. Gizemli kutu dışında.
Bence kutuyu açıp içinde ne olduğuna bakalım. O zaman kime gideceğini tahmin edebiliriz.
Başkasına ait bir paketi açmaman gerekir.
O zaman bunu ne yapacağız? Paketi her yere taşımaktan yoruldum. <laughs> Hı?
Bay Postacı kedinin gelmesi hepsini çok sevindirdi.
Aa, şeker, kurabiye, puding. Anlaşılan araçtan birkaç paket düşmüş. Siz onları gördünüz mü çocuklar? Oh, o da düşen paketlerden biri.
Kayıp paketleri bulduk.
Ve hepsini kendi elimizle sahiplerine teslim ettik.
Aa, çok teşekkür ederim. Ben de onları bir daha bulamayacağım diye korkmaya başlamıştım.
Ama bu paketi kimin sipariş ettiğini tahmin edemedik.
Tamam, adres silinmişse yan taraftaki numaraya bakalım. Bu 125 numaralı paket ve işte bu adres. Hadi gidip paketimizi verelim.
Yaşasın!
Evet, işte geldik.
Aa, ama burası bizim evimiz.
Evet, kesinlikle öyle. Paketin teslim edileceği yer de burası.
Ne yani? Şimdi biz kendi paketimizi mi teslim etmiş olduk?
Postacı kedi olduk. Miyav, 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 miyav.
Gizemli kutunun içinden anneannenin gönderdiği hediyeler çıktı.
Ne kadar nazik.
Üç tatlı kedicik hem arkadaşlarına hem de kendilerine neşe ve sevinç veren şeyler teslim ettikleri için mutlu oldu.
Dans yarışması.
Bir sabah haberlerde heyecan verici bir şey söylendi.
Ve büyük dans yarışması bugün yapılıyor. İsteyen herkes katılıyor ve en güzel hareketleri yapan kedi ödül kazanıyor.
Ben dans etmeyi çok severim.
Ben de ödülleri severim. Hadi dans yarışmasına girelim.
Bu harika bir fikir. Hep birlikte oraya gideriz, hepimiz dans ederiz.
Bu harika.
Miyav, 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 miyav.
Ha, annenizle biz tango dansı yaparız. O kadar ders aldık, öyle değil mi?
Ve ben de bir balerin gibi dans edeceğim. Zarif ve küçük bir çiçek gibi.
Ben de break dansı yapacağım. <laughs>
Ben bir dakika. Galiba ben dans etmeyi bilmiyorum.
Aa, hiç sorun değil. Yarışma akşam olacak. Yani bu arada dans etmeyi öğrenebilirsin. Kurabiye ile şeker de sana yardımcı olur.
Sayemizde dansı kolayca öğrenirsin.
Önce basit bir şey deneyelim. Örneğin vals iyi olur. Ve 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Au! Patimin üstüne bastı.
Özür dilerim.
1, 2, 3, au! 1, 2, 3, au patim! 1, 2, 3, 1, 2, 3, au, au, au! Başlangıç olarak vals biraz zorlayıcı olabilir.
Hadi break dansı yapalım. Şimdi puding yaptığımı yap. <laughs>
Oh!
Sanırım bir şey kırdım. Bu doğru yaptığımı gösterir mi?
Acaba halk oyunu mu denesen ne dersin?
Çok fazla zıplıyorum. Ben kurbağa değilim. Ay.
Robot dansı yapabilirsin. Çünkü onda zıplama yok.
Bana kalırsa bu dansta hiçbir şey yok. Evet, galiba haklısın. Bu dans çok sıkıcı. Kankana ne dersin? Çok eğlencelidir.
Kankan dansı yapabileceğimi sanmıyorum doğrusu.
Üzgünüm, yardım etmeye çalışıyordum.
Sevgili yavrularım, işler nasıl gidiyor?
Görünen o ki ben dans edemiyorum. O yüzden yarışmaya da katılamayacağım.
Puding yarışmaya gitmezse ben de gitmem, söyleyeyim.
O zaman babanızla ben de evde otururuz.
Aa, öyle mi? Oo, pekala.
Bunların hepsi benim yüzümden. <laughs>
Aklıma süper bir fikir geldi. Hep birlikte bir aile dansı yapmalıyız. Kendimize özgü hareketlerle. Hepimizin yapabildiği bir hareket bulalım.
Puding de mi yapacak?
Elbette. Puding en önemli bölümleri üstlenecek.
O akşam büyük tiyatroda yarışma başladı. Çok sayıda kedi yarıştı.
Sanırım ben biraz gerginim.
<laughs> Yapma, ne gerek var? Biz hiç değiliz, öyle değil mi? Değil mi çocuklar, değil mi?
Hiç gergin değiliz.
Gergin olmaya gerek yok tatlı kediciklerim.
Gördün mü? Biz rahatsız.
Puding bak, başaracaksın. Sen bu dansı harika yapıyorsun.
Nefes kesici ve son olarak heyecan verici bir dans grubu. İki kedi ve pisicikleri.
<laughs> Ha!
Hadi Puding, sıra sende.
Miyav, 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 miyav. Miyav, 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 miyav.
Hey!
Muhteşem, muhteşem, harika. Evet. Haftalarca yapacağım bunu. Miyav, miyav. <laughs> Ve işte bu hareketleri başlatan dansçı Puding.
<laughs>
Sonuçlar geldi ve tabii gecenin birincisi Tatlı Kedicikler ailesi.
Harika. Miyav, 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 miyav.
Galibiyeti kutlamak tabii ki harika bir şeydir. Ama bu zevki aileyle paylaşmak.
Ağaç ev.
Bir gün baba yavru kedilerle birlikte bir kuş evi yapıyordu.
Evet, harika bir kuş evi oldu çocuklar. Şimdi gidip bunu asacak bir ağaç bulalım.
<laughs> Hadi bakalım tatlı kuş. Ben küçüklüğümde hep bir ağaç evde yaşamak istemiştim. Siz minikler ağaç evi ister misiniz? Her şeye yukarıdan bakan kendinize ait özel yerin olması harika olmaz mı çocuklar? Cik. Miau.
Vay canına, gerçek bir ağaç ev çok iyi olurdu.
Dostlarımız bizi ziyarete gelirdi.
Hep birlikte oyunları oynarız.
Evet tamam o zaman. Bu durumda harika çocuklarım için bir ağaç ev yapmam iyi olacak. Pekala. Sizce ağaç ev nasıl görünmeli?
Prenses şatosu gibi. Kuleli mesela.
Hı hı.
Bir de kaydırağı olmalı.
Hı hı.
Eve tırmanmak için de süper bir merdiven.
Pekala çocuklar, size kaydırağı, kulesi ve tırmanmanız için süper bir merdiveni olan sağlam bir ağaç ev yapacağım. İşte böyle bir şey.
Yaşasın!
Yaşasın!
Miyav, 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 miyav.
Miyav, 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 miyav!
Baba ve çocuklar o ağaç evi yapmak için gerekli olan tüm malzemeleri bir araya getirdi.
Ah, yardımınız için çok teşekkür ederim çocuklar. Bundan sonrasını ben hallederim. Şimdi güvenli mesafe için geri çekilin. Çocuklar inşaat alanında bulunmamalı. Hı hı hı. Tüh, hay aksi. Hı hı. <laughs> Oh, aa. Hı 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 hı. Olamaz.
Ağaç ev inşa etmek babanın sandığı kadar kolay değildi.
Oh.
Oo, ona yardım etmenin bir yolunu bulmalıyız.
Oo! Ona çok büyük bir çift kanat yapalım. Böylece evi yaparken havada uçabilir, kuş gibi.
Cik cik.
İyi ama havada kalmak için sürekli kanat çırpmak zorundayken ağaca nasıl çivi çakacak?
Doğru. Şimdi çekiç, kanat, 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 çekiç, kanat, çekiç. Oo.
Üstelik çok yorulur.
Çok yorgun. Düştüm.
Peki o zaman evi önce burada yapsın, bittiği zaman ağacın üstüne yerleştirir.
<laughs>
İyi de o kocaman evi nasıl taşıyacak? O süper kedi değil ki. Aklıma harika bir şey geldi. Gecenin babasından gelip babama yardım etmesini rica ederim. Biliyorsunuz o inşaat işçisi ve kendi vinci var.
Gece ve babası memnuniyetle yardıma geldi.
Miyav!
Bir şeyin yukarı çıkması gerekiyorsa yukarı diye bağırırız.
Yukarı!
İndirilmesi gerektiği zaman da aşağı diye bağırırız.
Anladınız mı?
Aşağı!
Yukarı! Aşağı!
Böylece herkesin sıkı çalışması sayesinde ağaç ev tamamlandı.
Bu harika. Miyav, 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 miyav.
Ağaç eviniz harika olmuş.
Cupcake, duman ve lekeli yeni ağaç ev için bir afiş yapmıştı.
Çocuklar, en güzel yeni evi kutlama geleneği nedir biliyor musunuz?
Hangi gelenekmiş o?
Yeni bir ev, eğlenen mutlu çocuklarla dolu olmalı. Hadi girin oraya ve oynayın.
Kendinize ait ağaç ev harika bir şeydir. Ama o evin gülen arkadaşlarla dolup taşması daha güzeldir.
Sanat galerisi.
Tatlı kedicikler arkadaşları Hardal'a giderken kelebek kovalamaktan çok hoşlanıyorlardı.
Merhaba Hardal.
Merhaba.
O yediğin şey ne?
Dünya tarihinin en nefis ekler pastası.
Aa, öyle mi? Rica etsek biz de tadına bakabilir miyiz?
Hayatta olmaz. Çok istiyorsanız gidip kendinize bir tane alın. İlerideki kafeteryada satıyorlar. Şu büyük sanat galerisinin içinde mini kafeterya var ya.
Sanat galerisinde kafeterya mı var?
Oraya nasıl gidebileceğimizi söyler misin?
Pekala. Önce kara kedinin önünden geçeceksiniz. Sonra çığlık atan kediye kadar dümdüz yürüyeceksiniz. Sonra gülümseyen kedinin yanına gideceksiniz. Karşınıza bir heykel çıkacak. Düşünen kedi. Onu geçince kafeteryayı görürsünüz. Ekler de kafeteryada.
Ben hiçbir şey anlamadım. Kara kedi ne? Nerede?
Ben de anlamadım ama harfi harfine ezberledim.
O zaman eve gidip güzergahın haritasını çizelim.
Tatlı kedicikler dünyanın en lezzetli hazinesinin yerini öğrendikleri için çok heyecanlıydı.
Merhaba anne. Büyük Sanat Galerisi'ne gidebilir miyiz?
Aa, sanata bu kadar ilgi duymanız çok sevindirici çocuklar. Ama ben şu an yemek hazırlıyorum. Babanıza sorun. Sizi galeriye götürmek onu mutlu eder.
Anne öyle mi söyledi? İyi ama ben de en az onun kadar meşgulüm. Ama sanat uğruna sanırım bunu biraz bekletebilirim. Hadi şimdi sanat galerisine gidelim.
Yaşasın! Miyav, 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 miyav!
Galeri gerçekten çok büyüktü ve salonlarda bir sürü tablo vardı.
Deneyin çocuklar, size resim konusunu öğreteyim. Burada çok ünlü tablolar var. Örneğin
Hey, işte kara kedi bakın.
Gelin.
Aynı zamanda da çok komik.
Evet, bu Andy Warhol'un Kayalıktaki Kediler tablosu. Ha? Oo, o bir başyapıt.
İkincisi çığlık atan kedi. İşte orada.
Ha, bu çok ünlü bir tablodur. Adı da Çığlık.
Bakın, gülümseyen kedi.
Ha? Miyavna Lisa. Ah, ne zaman yapılmıştı bu?
Bakın, şuradaki de düşünen kedi olmalı.
Ha?
<laughs> Aa, bakın.
Ekler pasta.
Ekler pasta.
Babacığım, rica etsek bize bu nefis keklerden alır mısın?
Ah, buraya gelmek istemenizin asıl nedeni bu muydu?
Aa.
Hardal haklıymış. Hayatımda yediğim en nefis ekler bu.
İşte ben başyapıt diye buna derim.
Bunları benim ekler tarifime bakarak yaptılar.
O zaman eve gittiğimizde bize ekler yapar mısınız?
Hayır, sanmıyorum. İşimi bitirmek zorundayım. Sizi galeriye getirerek zaman kaybettim ki sizin de asıl niyetiniz pastaneye gitmekmiş. Amacınıza ulaştınız. Yürüyün.
Babamın bize ekler pasta yapmaması çok üzücü. Çünkü ben ekleri çok seviyorum.
Tadı çok güzel ama ben çığlık atan kediyi de sevdim.
Ben de gülümseyen kediyi beğendim.
Ben kare kediyi çok havalı buldum.
Ama babam o sanat eserleriyle hiç ilgilenmediğimizi düşünüyor.
Aklıma harika bir fikir geldi. Babam için hepimiz en sevdiğimiz resmi yapalım. Böylece sanat galerisi gezisinin boşa zaman kaybı olmadığını anlar.
Ve kısa süre sonra tatlı kediciklerin evi çalışkan ressamlarla doldu.
Ha?
Ha?
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ah, bu harika bir resim. Aslında bunları bizim kendi sanat galerimize asabiliriz.
Sevgili çocuklar, bu resimlere bakmanın bana nasıl zevk verdiğini anlatamam. Ve teşekkür etmek için bunun iyi bir yöntem olduğunu düşündüm.
Ekler!
Ekler!
Tatlı kedicikler bu eklerin sanat eseri olduğu konusunda hemfikirdi.
Burası büyük ve şık bir galeri gibi oldu. Her tarafta harika resimler ve birinci sınıf bir kafeterya.
Bu harika!
Bu harika.
Miyav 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Babanın eklerleri çok tutuldu ve herkes Tatlı Kedicikler Sanat Galerisi'nin en az gerçek bir galeri kadar iyi olduğu konusunda hemfikirdi.
Hasat.
Anne ve baba tatlı kedicikleri şehir dışında yaşayan anneanneyi ziyarete götürdü.
Anneanne, miyav.
Anneanne miyav.
Oo, hoş geldiniz benim tatlı yavrularım.
Bütün gün bizimle oynayacaksın geçen seferki gibi, değil mi?
Hey hey hey.
<laughs>
Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın çocuklar.
Güle güle.
Güle güle, oyun, oyun.
Oyun oyun.
Aa, tabii ki birazdan oyun da oynayacağız. Ama önce bir süre bahçemdeki ekinlerle ilgilenmem gerekiyor çocuklar. Ektiğim şeylere baksanıza. Elma, havuç, çilek, çiçek. Hepsi benden bakım ve ilgi bekliyor.
Aklıma harika bir fikir geldi. Bahçe işinde anneanneme yardım edelim. Böylece hem iş çabuk biter hem de bizimle oynamak için daha çok zaman olur.
Çok güzel.
Çok güzel.
Miyav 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Şu durumda eğlenen varsa patisini kaldırsın.
Neşelenin çocuklar. Bu iş bittikten sonra bahçedeki yabani otları ayıklayıp çiçekleri sulayacağız.
O kadar iş yaparsak oyuna zamanımız kalmaz. Bence birkaç şeyi atlayalım. Örneğin burayı kazma işini bırakabiliriz.
Ama toprağın kazılması çok önemlidir. Patatesler ancak gevşek toprağa ekilir. Başka türlü onları yetiştiremeyiz. Toprağı güzelce kazıp havalandırmazsan patateslerin betona gömülmüş gibi olur ki böyle bir şey yapmak imkansızdır.
Oh, ay.
<laughs>
<laughs>
O zaman yabani otları yolma işini atlayalım, ne dersin?
Ama yabani otlar çiçek tarlasını sarıp tüm görünümü bozar. Bir an için annenizin saçını kesmekten vazgeçtiğini düşünün. Göz açıp kapayana kadar saçları uzayıp her yerini kaplar.
Ha!
Ha, tatlı mı?
Oh!
Aa, olamaz. Aa!
Ha? Oh! Oh!
Peki o zaman bahçeyi sulama işini atlasak nasıl olsa yağmur yağınca sulanır.
İyi ama bitkiler de bizim gibi her gün suya ihtiyaç duyar tatlı yavrum. Düşünsene, baban her gün duş yapmak yerine yağmur yağmasını bekleseydi ne olurdu ha?
Yaşasın. <laughs> Aa, yaşasın temizlik. Oh.
<laughs> Vay canına, anlaşılan bitkiler yaşayabilmek için bize güveniyor ha?
Bitkilerle ilgilenmek zorundayız. Yapılması gereken şey bu. Ben şimdi çiçek yatağına gidip oradaki tüm yabani otları yolacağım.
Ben pudingle birlikte toprak kazacağım.
Ha? Oh, oh.
<laughs>
<laughs> Ve şimdi kedi yapımı yağmur zamanı. Güzel bir içecek ister miydiniz Bay Elma Ağacı?
Bakın havuçlar duş yapıyor.
Şimdi yapraklarınız tertemiz oldu çilek kardeşler.
Bu bütün tomurcukların çiçek açmasını sağlayacak.
Tatlı kedicikler bahçe işine öyle bir daldılar ki oyun zamanını bile unuttular. Bir süre.
Bana çok yardımcı oldunuz.
Artık bahçe işi bittiğine göre oyun oynayabilir miyiz?
Evet tabii. Neden hasat oyunu oynamıyoruz?
Eğlenceli bir oyun mu bu yani?
Ah, hem çok eğlenceli hem de çok işe yarayan bir oyun.
Oh. <laughs>
Anneanne de çocuklar da bahçe ürünlerini toplayıp onları soğuk ve temiz suyla yıkarken çok eğlendi.
Şimdi topladığımız tüm ürünlerin tadına bakma zamanı.
Kulağa harika geliyor.
Evet, oyuna biraz ara verebiliriz.
Ya çileği çok seviyorum.
Emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Teşekkür ederim. Siz dünyanın en iyi torunlarısınız.
Bu harika.
Bu harika.
Miyav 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 miyav.
Miyav, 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 miyav.
Vay canına. Bu kadar yorulduğunuza göre herhalde bütün gün çok oyun oynadınız.
Evet, bu gece uyku öncesi masala ihtiyacınız olacağını sanmıyorum.
Çocukları hep getirin. Kendiniz de kalabilirsiniz. Sizinle oynamak için can attığım birkaç oyun var.
Ha evet. Bana öğrettiğin ambarı boya oyunu gibi değil mi? Öteki neydi? Şömineye odun kesme. Heh.
Aklıma harika bir yeni oyun fikri geldi. Bakalım ilk önce kim uyuyacak? Ha, ben kazandım.
Tatlı kedicikler nefis bahçe ürünleri toplayıp harika bir gün geçirmiş oldu.